Sevgili omuzdaşlarım merhaba. Bugünkü yayınımızda Bitcoin ne zaman yükseliş trendi başlayacak bunları konuşacağız. Sonrasında Luna Coin'ine değinip en sonunda da yeni bir coin var, onu sizlere anlatacağım, bilgilendireceğim. Öncelikle sevgili dostlarım, Telegram'da BYİNAN Haber kanalımız artık ücretsiz ve aktif. Aşağıdaki linkten direkt haber kanalımıza katılabilirsiniz. Buradaki amacımız da doğru haberleri size ulaştırmak. Yanlış manipülasyon haberlerini ayıklayıp sizlere işinize yarayacak haberleri ulaştırmak için yap. Ve bu BYİNAN Haber dışında hiçbir Telegram kanalımız yoktur. Adıma açılanlar var. Lütfen hiçbirine itimat etmeyin. Tek Telegram kanalımız BYİNAN Haber kanalıdır. Onu da aşağıdaki linkten ulaşın lütfen. Omuzdaş diye başlamak istiyorum cümleme. Çünkü şundan dolayı malum piyasa neredeyse 6 aydır istediğimiz o güzel kazançları vermiyor. Yani 6 aydır tatsız bir piyasa var. Biz de böyle süreçte birbirimize omuzdaş olarak zararlı pozisyonlar, yanlış pozisyonlar kapatmak ya da kapatmaktan uzak durmak ya da açmamak sevgili dostlar. İşte bu yüzden ben de bu yayınıma omuzdaş olarak başladım. Sevgili, değerli omuzdaşlarım diye. Bitcoin'in tarihine bakın. Grafik tarihini açın. Grafikte tarihlere bakın. Ay ay geriye gidin. Yıl yıl geriye gidin. Çok dikkatli baktığınızda şunu göreceksiniz. Büyük yükselişler, büyük trendler piyasanın hacimsiz, tatsız olduğu günlerde başlamıştır hep. Ve piyasa artık iyice sıkıştı piyasamız. Bitcoin piyasası iyice sıkıştı, daraldı, birçok kişi kaçtı, küsen küsene, trendler işte tam böyle durumlarda başlar. Bundan 6 ay öncesinde piyasa hacmi 2 trilyon doların üstündeyken şu an 1 trilyon bile değil doğru dürüst. Hatta eskiden bir haber çıktığında o coin %80'ler ya da çarpı 2'ler yaparken şu an %1'ler, %2'ler bile yok. Bunun anlamı bu aslında kötü bir şey değil. Bu bir fırsat sevgili dostlar. Şu an birçok coin gerçekten çok ucuz fiyatta. Belki bir yıl iki yıl sonrasını düşündüğümüzde hani bu fiyatlar bir daha böyle gelmeyecek. Yani çok zor göreceğiniz fiyatlar. Ama kripto para piyasası işte hep bunu da anlatmaya çalışıyordum. Bizde zaman kavramı yoktur diye ki bu cümleyi de hep kullandık sevgili dostlar. Kripto para piyasamızda bilinçli bir yatırımcı iseniz zaman kavramınız yoktur. Gün gelir 6 ay, 8 ay bekleriz. Gün gelir 3 ayda bu zararı çıkartır, üzerine çok ciddi karlar koyarız. Bizim piyasamız böyle. Ama işte acemi yatırımcıyı bu sürede çok korkuttular. Ve çok korkan acemi yatırımcı hepsi geri kaçtı. Ve maalesef ki bu acemi yatırımcılar 2 ay sonra, 3 ay sonra sattıkları coin'i, sattıkları fiyatın kat be kat üstünde geri alacaklar. Çünkü yine duyacaklar. Yine bu manipülasyon haberlerinde yine böyle veya evde otururken işte Bitcoin şu rakamı kırdı diye duyduklarında önce pişman olup Ya keşke satmasaydık deyip sonrasında ise tekrardan gidip sattığı rakamın %60, %70 fazlasına geri alacak. Hani o yüzden bilinçli yatırımcı olmaktaki ısrarım bundan dolayıdır. Veya şöyle düşünün. Bu omuzdaşlığımız, bu kardeşliğimiz 3 yıl, 4 yıl sürdüğünde ve 4 yılın sonundaki bir düşüşte sizler de aynı mantıkta olacaksınız. Pozisyonları kapatıp zararla kaçan insanlara hem tebessüm edeceksiniz hem biraz da güleceksiniz. Yani üzülerek anlamında bunu söylüyorum. İşte o döneme daha iyi hazırlanmak için aslında bunlar, bu düşüşler ya da bu stabillik durum, bu eksiler, bu zararlar bizlere paradan çok daha değerli bir şey öğretiyor. Psikolojimizi yönet. Veya şöyle olsaydı, bu düşüş ve bu durum, Bitcoin'in bu hali 2028'den sonra olsaydı belki korkulabilirdi. Çünkü o dönemi kestiremem. Yalnız önümüzde 2024 halving ve 2028 halving var. Yani değerli omuzdaşlarım, bakın bu iki tarih sizlerin hayatını değiştirebilecek ya da çocuğunuzun, eşinizin hayatını değiştirebilecek iki önemli tarih. Veya bunu şöyle anlatayım bakın sevgili dostlar. Az çok beni tanıyorsunuz. Ticari faaliyetlerim de vardır benim. Yani ticari işte iki tane şirketim var. Buralarda alımlar, satımlar, kendi işlerim vardır. Ve ben ticaret hayatında ilk öğrendiğim şey, bir Musevi'den öğrendim bunu. Yatırım yaparken 10 yıl sonranı hesapla. Yani ben bu kaleme yatırım yapacaksam bunun 10 yıl sonraki piyasa değeri, piyasa şartları, arzı, talebi, hani bunu hesapla diye bana öğretilmişti o çocukluk yıllarımda. Ve ben de o tarihten bugüne kadar hep bunu yaparak geldim. Bir şeye yatırım yapacaksam, bu kağıda yatırım yapıyorsam bunun 10 yıl sonraki arzını, piyasa değerini, durumunu, fizibilitesini kafamda hesaplamaya çalışırım. Ticaretteki Süleyman bu şekilde. Kripto para da bu şekilde arkadaşlar. Ve önümüzde çok değerli iki tarih var. 2024 Bitcoin'in halvingi, 2028 Bitcoin'in halvingi. İki tane tarih. Ve geçmişe baktığımızda Bitcoin'in bu 12 yıllık, 13 yıllık sürede 1 dolardan işte 30 bin dolara, 29 bin, 28.500 dolara gelmesini sağlayan en büyük etkendir halving. Eğer ki bu halvingler olmasaydı Bitcoin buraya gelmezdi. Ve artık 2024'teki tarihe baktığımızda önümüzde sadece 1,5 yıllık gibi bir süre var. Bu ne demek biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Hatta bu yatırımla ilgili kitaplar okuduğunuzda da bir hikaye anlatacağım şimdi. Hikaye de değil aslında, anlayacaksınız. Şöyle düşünün değerli dostlarım. Şu an elimde 100 lira var. Veya elimde 1000 lira olsun. Bu 1000 lirayı bugün mü size vermemi istersiniz? Yoksa bu 1000 lirayı 10 bin lira olarak 1,5 yıl sonra mı size vermemi istersiniz?
Şu an düşüncenizi duyar gibiyim. Hayır, bana bugün bu 1000 lirayı verme ama 1,5 yıl sonra 10.000 lira ver. İşte yatırımın en ana mantığı budur. Cebinizdeki 1000 lirayı bugün 1000 lira 1100 lira mı yapmak istersiniz? Yoksa 1,5 yıl boyunca bu 1000 lirayı komple unutup 1,5 yılın sonunda halvingde 10.000 lira olarak mı geri almak istersiniz? Ve bakın böyle düşündüğünüzde 2024'ün halvingini, 2028'i hele konuşursak çok uçuk rakamlardan bahsediyor olmamız gerekir. Şimdi böyle düşündüğünüzde 6 aylık bir düşüş ya da 6 aylık düşüş ve yerinde sayma aslında o kadar korkulacak bir şey değil. Evet, şu an pozisyonlarınız zararda, eksi de olabilir. Ama o bugünlük böyle. Yine onu da şöyle düşünmeniz gerekir. Bu düşünceler kripto parada bilinçli yatırımcının düşüncesidir. Arkadaş, sen bu kalemi bugün 10 liraya aldın. Artık 10 liran yok. Bir kalemin var elinde. Ve bu bir kalemin değeri bugün 5 liradır. Ama bir sene sonra ya da 6 ay sonrasında 50 TL'dir. 50 TL olduğunda da satış yapmıyorsan bir kalemin vardır. 5 TL olduğunda da satış yapmıyorsan bir kalemin vardır. Bu birçok borsa kitabında, birçok yatırımcı kitabında da anlatılır. Artık adet değerinize bakın. Alış maliyetinize değil. Çünkü siz onu aldınız artık. Ya da bir ev aldınız, 1 milyondu, bir açıklama geldi, bir kanun çıktı, evinizin değeri 500'e düştü. Ama 1 milyondayken de bir eviniz vardı, fiyatı 500 bin liraya düştüğünde de bir eviniz var. Yani ortada bir ham madde var arkadaşlar. İşte bunları neden üzerine basa basa söylüyorum? Çünkü birçok böyle haber kaynağında, kanalda yandık bittik diye konuşmalar var. Bundan dolayı anlatıyorum. Ve burada da amacım hem sizlere omuzdaş olabilmek bu düşüşlerde, hem de bu omuzdaşlıkla beraber bilinç düzeyinizi arttırabilmek ve 2024'e de hazırlık yapmanızı, 2028'e hazırlık yapmanızı sağlamak. Sonrasında arkadaşlar Luna Coin'i, bu Luna Coin'i ile ilgili de şu an açıklamalar var. İsmi de değişti. Malum Luna, Lunce, Lunce diye oldu. Burada sevgili dostlar şu an bu yeni çıkan haberleri izlemek gerekiyor. Olgunlaşmış kararlar ve olgunlaşmış haberler şu an yok. İşte airdrop yapılacak, elinde düşüş öncesi tutana 1.1 verilecek gibi yazılar da var. Ama bugünün sonunda bakıldığında 100 bin lirası olup da şu an 10 bin liraya, 1000 liraya düşen bir dostum, oradan gelecek parayla 1000 lirası tekrar 100 bin lira olmayacak maalesef. Hani bunu belirtmek istiyorum. Tabii bu da şey demek değil, satın demiyorum kesinlikle. Yani işte satın, çıkın, battınız, hayır. Bu çalışmaların olması evet bir anlamda güzel.
Yani olumlu gelişme bunlar. Ama olgunlaşması gereken olumlu gelişmeler. Burada işte şu airdrop yapacağız, şunu yapacağız, zararı karşılayacağız gibi yazılarla, haberlerle, bilgilendirmelerle global piyasada birçok insanı gaza getirip farklı senaryolar oluşmasın. Çünkü şeyi biliyorum, hala şu an Luna toplayan birçok kişi var ve yüksek rakamlardan topluyorlar. Yani 50 binlik, 100 binlik, 200 binlik. Bakın Luna'yı 50 binlik, 100 binlik almanızın ardında yatan psikolojik gerçek para hırsıdır sadece. İşte 50 bin, 100 kat, 100 kat artsa benim para olacak 5 milyon. Ya olabilir mi? Olabilir. Ama yüzde ihtimaline bakmak lazım. %1. Yani Luna'nın 100 kat artması bu 3 ay 5 ay sürede olabilme ihtimali %1'dir arkadaşlar. O yüzden de elindeki Luna alan dostlarım, geçmişte Luna'yı tutan dostlarım hani tutmaya devam etsin. Çünkü artık bu saatten sonra pozisyon kapatılmaz. Zararla çıkılmaz. Yani zararın neresinden dönülürse kârdır kısmı, o düşünceyi kullanmanız lazım. Ve yükselebildiği kadar yükselmeli ve sonrasında belli bir yüksekliğe, belli bir trende ulaştığında parça parça satın sevgili dostlar. Yani tek seferde satıp da çıkmayın. Hani bu şöyledir, 100 bin liranız vardır. Şu an 10 bin lira ama Luna yükselmiştir. Sizin 10 bin liranız 30 bin olmuştur. Bu 30 binin önce 10 binini alın. Hani ne kopardım kârdır diye. 20 bini gene bırakın. Sonrasında baktı yükselişler devam ediyor. O 10 binle geri alım da yapmayın. Yani Luna'da geri alım yapmayın. 20 bin 40 bin olur. Bir daha çekin. Bu şekilde, bu şekilde anca zararınızı minimize edersiniz. Sonrasında sevgili dostlar, benim de şu an ne zamandır takip ettiğim ve hep size durmadan anlattığım bir coin var. Ve bu coin iki borsa, yani birçok borsada listelenmekte ama özellikle Bybit'te ve OKEx'te benim iki alım yaptığım yer burası. İkisinde de var sevgili dostlar ve toplamında 7-8 tane de borsada var. İleride daha farklı, daha diğer borsalarda da açılacaktır, listelenecektir. Ve şu anki güncel fiyatı 0.12'lerde, yani 12 centlerde. Ama biz BYİNAN ailesi olarak danışmanlık müşterimle beraber daha alım yapmadık. Bakın bunu özellikle söylüyorum. Fitfi diye altta da zaten şu an yazısı geçiyor sevgili dostlarım. Amacımız bu coin'de yine üzerine basa basa söylüyorum çünkü şundan dolayı. Şu an bir dostumuz bu videoyu izleyip gaza gelip bir anda tek seferde alabiliyor. Ben hani çoğu hep bunu karşıyımdır. Parça parça alım. Biz şu an alım yapmak için hafta içini bekliyoruz. Yükselebilir. 12'den almayız, 14'ten alırız. Ama riske girmemek adına bunu söylüyorum. Burada bu coin'i parça parça toplayın arkadaşlar. Ve toplamda 6 ay, 8 ay kadar bir süre elinizde tutun. 12'lerden böyle 20 senti, 25 sentleri geçecektir ve geçtiğinde de parça parça satın. Hani diyelim ki 10 bin liralık almıştınız. 3 ayın sonunda 10 bin, 20 bine çıktığında ilk karınızı alın direkt. Ki zaten kar cebe yakışır, kar cebe yakışır dememizin mantığı hep burasıdır. Bir coin'de kar ettiğinizde o karı cebinize çekin.
İşte böyle düşüşlerde cebinizdeki karı geri yatırabilirsiniz sevgili dostlar. Bybit borsası ya da OKEx borsasında da kaydınız yoksa aşağıdaki referans linkinden de kayıt olabilirsiniz sevgili dostlarım. Ve önümüzdeki günlerde yine Bybit borsasında çekilişlerimiz olmaya devam edecek. Yeni kampanyalar devam edecek ve bu kampanyalarda da yine sizlere bilgilendirme yapacağız. Ve sevgili omuzdaşlarım, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Duygu yönetimi, bozmayın moralinizi. Bakın yükselecek ve ileride biz sizlerle çok daha coşkulu konuşmalar yapacağız. Para kazanılır, kaybedilir ama önemli olan sağlıktır. Siz sağlığınıza bakın ve sağlıcakla kalın. Hepinize iyi pazarlar diliyorum.